Herkese selamlar. WhatsApp Areo nasıl kullanılır ve nasıl indirilir onu göstereceğim. Buradan ilk önce Google'dan WhatsApp Areo APK yazıyoruz ve WhatsApp Areo'nun kendi web sitesine giriyoruz. Buradan dil seçebilirsiniz. Sizin kolaylığınız için. Buradan modern ikonları seçiyoruz. Com Areo paketi, gördüğünüz bu kısmı işte bu diyorum. Burada gördüğünüz gibi Mediafire ile indir diyor. Buradan bu kısımdan Areo versiyon 8.51 sürümünü indir diyorsunuz. Ondan sonra uygulamayı kuruyorsunuz ve normal WhatsApp'ı siliyoruz arkadaşlar. Yükledikten sonra giriş yapabilirsiniz. Buradan özelliklere bakıyoruz. Areo ayrıcalıkları diyor. Buradan gizlilik ayarlayabilirsiniz. Son görülmeyi dondurup buradan karşı taraf sizin son görülmenizi, şu an saat 5.42, o saatte kalıyor son görülmeniz. Sizi kimler arayabilir? Bunu seçebilirsiniz. Özel. Buradan mesaj gizliliklerini seçebilirsiniz. Okundu. Yani siz karşı tarafın mesajını okuyorsunuz fakat okundu olmuyor. İletildi. Çift tik. Bunu açmanızı tavsiye etmiyorum. Oynatıldı da zaten ses dosyaları için yazıyor, kaydediyor. Karşı tarafa gözükmemesini istiyorsanız bunları da açabilirsiniz. Bunlar önemli değil. En sevilen özelliği ise temalar arkadaşlar. Buradan Areo temaları indir diyoruz. Buradan hoşunuza giden bir temayı yükleyebilirsiniz. Ben onu söyleyeyim. Buradan mesela şunu yüklemek istiyorum. Yükle dedim. Hemen açtı gördüğünüz gibi işte. Buradan ayarlayıp buradan tekrar bir tema seçebilirsiniz. Ben normal temasını kullanıyorum. Göstermiş olduğum gibi bunun özelliği de bu arkadaşlar. Bir de karşı taraf sizin sildikleri mesajı gözükmüyor zannediyor. Fakat karşı tarafın silinen mesajlarını da görebiliyorsunuz. Bu da bu uygulamanın büyük bir ayrıcalığı diyebilirim.
Kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.